Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Hançer ve Cihan kavuşsun, aşk başlasın artık diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde Hançer ve Cihan ayrıldı. Fakat Sinem, Cihan'ın aklını başına getirdi. Cihan hemen Hançer'i elinden tutup konağa getirecek. Artık ikili birbirlerine itiraflar edecek. Yani büyük aşk tekrardan başlayacak. Beyza ise hayal kırıklığı yaşayacak. Beyza, Hançer'den kurtulduğunu düşünürken Hançer artık Cihan için daha da değerli olacak. Beyza için ise artık kötülükler başlayacak. Beyza açık verecek. Cihan, Beyza'nın hamilelik konusunu araştıracak ve şok olacağı gerçekleri öğrenecek. Beyza'nın oyunu patlayacak. Hançer artık eskisinden daha güçlü bir kadın olacak. Onun daha dik duruşunu izleyeceğiz. Sinem ise Hançer'in en büyük destekçisi olacak. Beyza ise konaktan kısa süre içerisinde ayrılacak. Mukadder ise Hançer'den kurtulamadı. Fakat Mukadder Hançer'e bir iftira atacak. Fakat gerçekler ortaya çıkınca Mukadder rezil olacak. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.